Hocam son 3 dakikaya gelmişiz. Şimdi tabii herkes soruyor siz ne kadar öğretmen alıyorsunuz diye. <laughs> Ne kadar öğrenci alacaksınız, hangi alanlara ne alacaksınız diye. Bir de burs var mı diye çok sormuşlar.
Şimdi bizim bölümlerimizin hem %100 burslu hem de %50 burslu bölümleri var.
İş garantisi dediniz hocam.
Ve ağırlığı da burslu, yani bizde ücretli öğrenci sayısı aldığımız çok az. Ya %100 burslu ya %50 burslu. Bu arada bu yıl YÖK bu ara bursları kaldırdı.
Kaldırdı.
%25, %75 gibi bursları kaldırdı.
Evet.
Ya %100 burslu olabiliyorsunuz ya %50 burslu olabiliyorsunuz. Bizim üniversitemizde de burs oldukça yaygın. Çünkü yani biraz daha vakıf mantığıyla idare edilen bir özel üniversite bizim üniversitemiz. O nedenle burslu bölümler zaten kılavuzda görecekler, oldukça fazla tercih edebilirler.
Kılavuzu heyecanla bekliyoruz bu arada.
Evet, inşallah.
Herhalde bugün yarın çıkar diye düşünüyorum kılavuz.
Yani kılavuzda hazırlanmak üzere.
Evet.
İşte
Kontenjanları merak ediyoruz çünkü neler azaldı neler arttı.
yani kontenjanlar geçen yılkine göre daha düşük olmayacak diye düşünüyorum yani.
Öyle mi? Ha.
Evet.